Tekamül diyemem. Farklı bir durum. Sen de benim gibi oluyor musun? Kimin aklı yeter? Kim yapar yorum? Tıpatıp sevdayı soluyor musun? Dünümü unuttum, günü yaşarım. Aşılmaz dediğim dağı aşarım. Yürek gözesinden sana taşarım. Sel olup çağlarım. Doluyor musun? Vakıfsın kalbime, senin otağın. Gönlüme lütuftur sevgi atağın. Sinemde kurulu sultan yatağın. Tahtını münasip buluyor musun? Niçin arattın sen bir ömür boyu? Bin kere kurardım düğünü, toyu. Katmerli bir sevda, hem de en koyu. Bahtını bahtıma salıyor musun? Yaradan gösterdi seni gözüme. Bir kutlu ataşsın, düştün özüme. Küheylan yelelim, bakıp yüzüme. Gözümden özüme dalıyor musun? Kakülün bir kızıl gülşen elimde. Diyemem adını mahrem dilimde. Nitelendir beni hasır kilimde. Yoluna sermeye alıyor musun? Ey can parem, yalnız seni sevdim. Biliyor musun? Biliyor musun?